Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben onu 7'yi çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 ve birinci sezonu final yapıyoruz. Birinci sezon finali. Evet böyle. Birinci sezon finali de. Birinci sezonu sevenler için değişik olabilir. Durun şunu biraz böyle sesi var. Ses gelmesin diye kapatıyorum. Başka da gücü yokmuş zaten. Çok güçlü değil. Bu arada bunların güçlerinin olmadığını biliyorum. Video 5 dakika olsun diye bunları dönüşüyorum. Bir de göstermek için. Böyle işte. Çok gücü yok. <laughs> Bambu geliyor bu. Tak tak tak. Hadi. Hayır. Bunlar gıcık ya. Hayır, yanlışlıkla yine kostüm seçtim. Bu uzaylı da ismi çok garip. Ya. Yo öf. İyi ki şimşek kıza bu geri geliyor ya. Güncelleme. İşte bu da Universe gibi. Güncellemesi. Zaten Universe çekiyor. He, Ultimate Alien'a gitti. Ben 23 falan da var. Yani. Bunun boyunu biraz daha küçük yapsalar olurdu. Bunun sesini merak ediyorum. Böyle. Evet, çok bir şey değil. Kıs kıs kıs. Heh, şimdi. Gücü yok. Başka. Su kampçısı. Bu su kampçısı. Oo, su kampçısını suya atıyor. <laughs> Hani su atacak. Başkası bir şey yok.
Su tankı gibi bu da. İşte bizim <laughs> klasik uçma güçleri. Way big. Isın. Vur. Gücü yoktur. Vampir. Hoppam. Bak bak. Bir. Diyor. Yarasa atıyor bak bak. Bu kimin sesiydi onu hiç bilmiyorum. O bunun pençesi var. Ki bir de su gücü var. Dur dur yaban köpek. Söyle yaban köpeği de böyle diyek. Su var. Küçük bir şey attı. Bir de bu var. Dur bunda he ortayı düzeltmişler. Normalde bunlar bir şeye dönüştürebiliyorduk da ama artık dönüşemiyor musunuz arkadaşlar? Vahşi asma. Hoppa değil var ya. 5 dakikalık mod videoya davetiye. Bu bir şey yok. Ben niye zıplayamıyorsam? Oh be. Simsek hızlı hızlı da göstermek istiyorum çünkü. Aa bomba. He, bunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Anne. Sezon finali. Böyle. Şu var.